Selamünaleyküm. Gökhan, öncelikle ben dedim baba sana video çekeceğim dedim. Ama şu an grupta eksikler var da onlar da birazdan gelecek, bekle. Komple gelince sana ayrı bir video çekeceğiz zaten.
Anlamadım, komple gelince derken komple Gökhan'a mı gireceğiz?
<laughs> Baba seviyor, Gökhan seviyor.
<laughs> Seviyor mu lan?
Soy ismini de söyleyeyim, Gökhan Türk, yanlış olmasın, Kılıç değil. Gökhan Türk. Komple gireceğiz Gökhan'a bunu. O sever böyle, biliyor musun? Şeref İbni İskitler de az beklemedi.
Gökhan sever. Kardeş Gökhan'a bir siktim ben İskitler'de o.
Ne diyorsun lan sen?
O köprüye domalmış.
5-10 lira dedin yıllar mı?
<laughs> 2,5 lira verdim lan sana. Sen kardeşimsin dedi, yabancı değilsin.
Allah, bir de 2,5'u da mı aldı?
Ama Gökhan Karamara'da Gökhan'da bir göt var.
Gözün doysun.
Bir göt var.
Allah Allah Allah, bizim Türk'te.
Bembeyaz da karpuz gibi vurdukça dur bir rol yapma diyor.
<laughs> Allah Allah. Abi.
Ya 2,5'a tav oldu kendiliğinden.
Sikik şimdi araba almış o 2,5 milyon lira, biliyor musun?
Allah Allah.
Vallahi.
2,5 milyondan he? Vay götlere ama.
Durmadan story atıyor kardeşim, görmedim.
Allah Allah.
He.
Story mi atıyor?
He.
Benimki.
<laughs> Allah. Neyse Gökhan kardeş, bu daha bir daha geliyor, bekle.
Ya.
Bekle sen, ben sana biliyorum, bekle. Son sözleri alalım biraz.
Kardeşim söylenecek bir şey bırakmadık yani. Gökhan'a bir öp sevişiriz diyeceğim, sevişecek adam değil. Sike sike palloş etmişler amına koyayım.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Köprü altında baba. Yapacak şey.
Kapat ya, İskitlerden iyi takılıyor diyor.
Gökhan bizim bacımız kardeşim.
Öyle mi diyorum bu saatten sonra?
Bizim sikim yok kalmaz, yok kalmaz.
Öyle mi?
Şartı.
Kardeş iyi de ben siktim onu, nasıl olacak?
O eskiydi baba. Kafan güzeldi he.
Eski miydi o? Kapandım. Kardeşimsin tamam. Yok pardon bacımızsın.
Bundan sonra yok. <laughs> Allah belanı kapat tamam.